Sayın İl Başkanım, Sayın İl Yöneticilerimiz, Sayın İlçe Başkanı, Sayın Milletvekili adaylarımız, çok değerli Selçuklular. 13. Geleneksel Toplu Sünnet Şölenimize hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Selçuk Ülkü Ocakları olarak bugün 13.sünü düzenlediğimiz geleneksel toplu sünnet şölenine maddi ve manevi katkı koyan tüm Selçuklu esnaflarımıza ve vatandaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun, var olun. Allah'ın izniyle bu seneki sünnet şölenimizi Ege Üniversitesi'nde PKK'lı vatan hainleri, bölücüler tarafından şehit edilen davamızın son şehidi rahmetli Fırat Yılmaz Çakıroğlu anısına ve hayrına yapıyoruz. Kendisini burada bir kez daha rahmetle anıyoruz. Mekanı cennet olsun. Selçuk Ülkü Ocakları olarak sünnet olan çocuklarımızın, kardeşlerimizin erkekliğe ilk adımlarını attıkları bugün onların sevinçlerini paylaşıyoruz. Sünnet olan kardeşlerimizin vatanımıza, milletimize ve Selçuk'umuza faydalı evlatlar olmasını diliyorum. Bugün bu meydana bakarsanız eğer burada kardeşlik var, sevgi var, inanmışlık var. Bizler doğulusu ile, batılısı ile, Alevisi ile, Sünnisi ile hepimiz biriz. Ve bizler bir olduğumuz sürece bu güzel ülkeyi değil BOP eş başkanları Allah'ın izniyle hiç kimse veremez. Sözlerime burada son verirken rahmetli Fırat Yılmaz Çakıroğlu kardeşimiz ve tüm şehitlerimizi rahmetle minnetle anıyorum. Mekanları cennet olsun. Son olarak sünnet olan kardeşlerimizi tebrik ediyor. Sağlıklı ve mutlu bir yaşam sürmelerini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Allah Türk'ü korusun ve yüceltsin. Türk zaten yücedir.